Üretim, yatırım, ihracat. Üreten Türkiye'nin radyosu Endüstri Radyo sizin bulunduğunuz her yerde. Endüstri Radyo'yu arabada, bilgisayarda ve cep telefonunuzdan her yerde dinleyebilirsiniz. Endüstri Radyo nokta com.
Tekrar merhaba. İkinci bölümdeyiz. Augmency C E O'su Cüneyt Gargın Bey ile beraberiz. Arttırılmış gerçeklik konusunu biraz daha detaylı olarak ele alacağız. Evet Cüneyt Bey, biraz daha bir açabilir miyiz? Nerelerde kullanırız? Ne tür avantajları vardır? Herkes merakla dinlemek ister bunları.
Şimdi endüstride kullanım tarafında olarak şunu söyleyeceğim. Ben uzun yıllar hem lojistik tarafında hem üretim tarafında çalıştığım için buralarda nerelerde kullanılabileceği konusunda bir fikrim var tabii ki. İlk olarak el terminalleri kullanılıyor şu an yoğun olarak endüstride. Barkod okuyuculu el terminalleri kullanılıyor. Üretimde kullanılıyor bunlar. Depolarda kullanılıyor ve barkod okutularak bu şekilde çalışıyor. Şimdi benim düşüncem ilk olarak buralarda kullanılacak. Yani depolarda kullanılacak, toplama operasyonlarında kullanılacak. Bu tarz cihazlar aslında sesli toplamaya da veya ışıklı toplamaya da uygun. Onun dışında üretimde kullanılacak. Biz kendi içimizde yaptığımız araştırmada aslında bunun ilk olarak yoğun olarak uzaktan destek, sahada personeli bulunan insanların daha çok kullanılabileceğini fark ettik.
Burayı biraz daha açmanız lazım.
Bu, şu, bu ne demek? Yani diyelim ki e, siz bir makine üreticisiniz veyahut da dışarıda çalışan teknik servis elemanlarınız var ve bu elemanlar sahada çalışırlarken bir problemle karşılaşıyorlar ve o problemi çözmek için yeterli bilgi birikimine sahip değiller. Şimdi bu durumda ne yapar firmalar veya insanlar? E, daha iyi bilen, daha uzman birisine telefon ederler. Veyahut da işte ne bileyim WhatsApp ile görüşürler. Bir görüşme yaparlar ve o problemi çözmeye çalışırlar. Şimdi burada bizim cihazımız ne işe yarıyor? Cihazın üzerinde bir kamera var. Kamera vasıtasıyla internete direkt bağlanıyor cihaz. Kamera vasıtasıyla sahada bulunan teknisyenin gördüğü her şeyi canlı canlı merkezde bulunan bir başka kişi, bir uzman görüyor. Ve e, o kişiyle de sanki yüz yüzeymiş gibi bir yandan da konuşmaya başlıyor. Yani hem o cihazı kafasına takan kişi kendi gözünün önünde bulunan gözlükte karşıdaki kişinin kendisine göstermiş olduğu ekranları görebiliyor. Onu duyabiliyor ve kafasındaki cihaz üzerinde bulunan kameradan da merkezde bulunan uzman onun gördüğü her şeyi görüyor. Böylece aslında şunu yapmış oluyorsunuz. Uzakta bulunan kişi, bu kişinin nerede olduğu önemli değil. Yani bu başka bir şehirde olabilir veyahut da başka bir ülkede olabilir. Önemli değil.
Canlı canlı yan yana sanki muhabbet ediyormuş gibi bir anda oraya ışınlanıyorsunuz siz. Yani oraya adam, o adamın yanına gidiyorsunuz ve o adamla beraber probleme beraber bakıyorsunuz.
Evet.
Onunla tartışıyorsunuz. O problemi anlık olarak orada tespit ediyorsunuz ve o kişiyi yönlendiriyorsunuz. Peki artırılmış gerçeklik nerede? Artırılmış gerçeklik şöyle. Kullanıcı kafasına taktığı cihazın üzerinde bir gözlük var. O gözlükte ekranına merkezde bulunan kişi isterse kendi bilgisayarında bazı çizimler yapabiliyor. Yani şunu yapabiliyor. Şu vidayı sökmen lazım. Şu kartı oradan çıkarman lazım. Şu kabloyu çıkarman lazım. Şunu sağa çevir, şunu sola çevir şeklinde aslında kendi mouse'uyla, faresiyle işaretlemeler yapabiliyor. O işaretlemeleri sahada bulunan kişi kendi gözünün önünde canlı canlı görüyor. Yani onun yaptığı her şeyi ben görebiliyorum ve ona müdahale edebiliyorum.
Harika.
Bu şekilde uzaktan destek vermek mümkün.
Ama bu çok önemli bir şey biliyorsunuz, yani tecrübeli insan sayısı çok az ya da olursa bile bazen imkanları olmuyor gitmeye veya firmaların hani böyle bir tecrübeliden fazlasını çalıştırmaları da çok zor.
Birinci, evet, tabii.
Yenilerin de öğrenmesini kolaylaştırıyor. Bu açıdan da önemli bu.
Yani şimdi sağladığı faydalara bakınca birincisi bir kere maliyetleri kesin azaltıyor. Şimdi maliyeti azaltıyor ne demek? Şimdi yol konaklama maliyetleri çok önemli. Şimdi siz mesela diyelim ki müşterinize bu cihazdan bir tane verdiniz ve dediniz ki ben sana istediğin zaman yedi yirmi dört nereden istersen iste bana pat ulaşabilirsin, ben sana destek veririm. Ve her zaman yanındayım ben senin. Bu çok önemli bir şey. Böylece yol ve konaklama masrafları olmuyor. İkincisi zaman en önemlisi. Yani siz şimdi buradan diyelim ki İstanbul'dan Konya'da bulunan bir müşterinize destek vermeye kalksanız, atlayıp oraya gitmeye kalksanız en kısa gidebileceğiniz zaman üç beş saat. üç beş saatten önce ulaşamazsınız. Halbuki burada bir, burada bir saniyede hemen oradasınız.
Mümkün değil.
Yani bir saniye sonra adamın yanındasınız. Onun gördüğü her şeyi görüyorsunuz ve destek veriyorsunuz. Dolayısıyla burada kaybedilen zamanı düşünün. Yani git gel, o masraf, yol, yol zaman, yani buradaki maliyetler çok yüksek. Bu maliyetleri bir kere tamamen elimine edebiliyorsunuz, yok edebiliyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi dediğiniz gibi asıl uzman personeli merkezde tutup aslında bir hafta önce işe başlamış bir personeli, yani daha deneyimi olmayan bir kişiyi sahaya sürebiliyorsunuz. Ve o sahaya sürdüğünüz kişiye uzaktan destek veriyorsunuz. Çünkü sürekli yanındasınız. E, bu da çok önemli.
Kesin.
E, dolayısıyla bu da aslında insan kaynakları anlamında da bir maliyet avantajı var. Daha sonra insanlar işten ayrılıyor, istifa ediyorlar veyahut da siz bir şekilde onlarla çalışmıyorsunuz. Giden kişiler yanlarında ciddi anlamda bir know-how götürüyorlar, bir bilgi birikimi götürüyorlar. Bizim sistemimizde aynı zamanda bu yapılan bütün görüşmeyi video olarak kaydedebilmek mümkün. Sistem bunu video olarak kaydettiği için yani aslında bu sizin bir eğitim kütüphanesi oluşturmanıza, bir bilgi birikimi kütüphanesi oluşturmanıza da sebep oluyor.
Bu bilgi böylece istediğiniz zaman insanı, diğer insanlara aktarabiliyorsunuz.
Burası çok önemli bakın. Son derece en önemlilerden birisi. Çünkü birinci söylediğiniz de önemli. Hemen hızlı işte üç saat beş saat sürecek şey bir saniyede iki saniye sonra siz onlarla beraber olmanız çok kıymetli. Çünkü üretim durmaması lazım. Bir baktığınızda belki saatte bilmem ne kadar para kaybediyorlar. Oysa siz belki on dakika sonra, bazen şunu da rastlamışsınızdır, siz de bilirsiniz, on dakika sonra çözüyorsunuz ama bazen gidiyorsunuz mesela makinenin oraya, yanına gidiyorsunuz, bakıyorsunuz o kadar basit bir konudan dolayı siz servise gelmişsiniz ki. Yani belki bir dokunsanız olacak, bir, bir şey biraz değiştirseniz olacak bir konu. Onu da böylece aslında birinci saniyede bağlanıyorsunuz ama bir iki dakika sonra da sorun çözülmüş oluyor. Sizin altı saat sonra çözeceğiniz sorunu. Bunun yanında bence o kadar kıymetli ki şu know-how bilgisi. Çünkü genelde şöyle firmaların başı hep dertte. Ben irtibatta olduğum firma diyor ki ben öğretiyorum, bir noktaya getiriyorum. Hele mühendislik firmalarıysa bunlar. Know-how'ı alıyor sonra gidiyor başka yerde kullanıyor, rakip oluyor, bir şey oluyor. Ben diyor know-how'ı da tutamıyorum diyor. Hep bu dert. Oysa ki bu yeni gelenler için de bu kaydetme konusu gündeme geldiğinde çok rahatlıkla aa şöyle bir arıza olmuştu, biz bunu bakın şöyle çözmüştük diyebileceğimiz bir kayıt oluşuyor. O yüzden bence önemli noktalardan birisi de bu zaten. Buyurun siz, hani biraz açayım istedim çünkü önemli gerçekten.
Evet. Ee, tabii tabii yani o, o önemli. Aynı zamanda ya mesela şöyle düşünün. Bir makinenin başındasınız veya bunu işte otomobil servisleri için de düşünebilirsiniz. Mesela otomobili açtınız kaportayı, motora bakıyorsunuz. Başınızda da bizim cihaz var ve bir yandan da anlatıyorsunuz. İşte eğitim veriyorsunuz. Yani siz, siz şimdi düşünün, tüm Türkiye'deki diyelim ki bayi ağına sahipsiniz ve o bayilerin hepsini aynı anda bir yeni bir cihazı anlatmanız gerekiyor. E şimdi tek tek ya o adamları yani kendi merkezinize çağırmanız lazım tek tek veyahut da sizin oralara gitmeniz lazım her seferinde. Halbuki burada öyle bir şeye gerek yok. Direkt kafanıza takıyorsunuz ve canlı canlı anlatıyorsunuz. Canlı canlı onlar da kendi bilgisayarlarından, laptoplarından, işte tabletlerinden, cep telefonlarından veya yine bizim tarz bir cihaz varsa kafasındaki cihazdan sizin verdiğiniz eğitimi izliyor canlı canlı. Ve bunu kaydedip daha sonra tekrar yayınlayabiliyorsunuz. Önemli yani bu tarz bir eğitim kütüphanesi ve çözüm kütüphanesi oluşturmak çok önemli. Sistemin şeyden bahsettiniz, yani üretimin durmaması dediğiniz bu çok çok önemli. Şöyle ki dediğiniz doğru, bazen gidip sadece tek bir düğmeye basmak için bile insanlar saatlerce vakit harcıyorlar. Mesela bir fabrikanın bazen bir saat durması belki bir milyon dolara patlayabilir. Yani bu kadar büyük rakamlara çıkabilir.
Kesinlikle.
Halbuki siz orada belki yani bir on dakika bile kayıp zamandan kazansanız, geriye kazansanız oradaki maliyetten bizim cihazımız çok çok daha ucuz maliyeti. Yani o belki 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 bir yıl boyunca hiç kullanmayacaksınız cihazı, öyle bir ihtiyaç doğmayacak.
Tabii.
Ama o on dakika size size belki yüz bin dolar kazandıracak. Yani bu anlamda, bu anlamda bakınca e, bu bir sigorta gibi.
Kesinlikle.
Ben e, açıkçası gerçekten çok ciddi anlamda e, kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan kullanan firma rakip firmalara göre çok ciddi bir rekabet avantajı kazanıyor. Yani düşünsenize, siz müşterinize şunu diyebiliyorsunuz. Ben her zaman, her yerde, ben tatilde bile olsam önemli değil. Çünkü orada internete bağlı bir bilgisayar bulmam yeter sadece. Ben nerede olursam olayım yedi yirmi dört sana her zaman destek vermeye hazırım. Yani bunun Bu, bu müşteri memnuniyeti açısından çok çok önemli.
Mükemmel bir şey.
Çalışanlar açısından da önemli. Düşünsenize, yani siz şimdi buradan atlıyorsunuz, gidiyorsunuz, iki saat yol gidiyorsunuz ve bir bakıyorsunuz yanınızda aslında size anlatmışlar problemi ama ya problemi onlar yanlış anlatmış ya siz yanlış anlamışsınız ve yanınızda asıl getirmeniz gereken yedek malzemeyi getirmemişsiniz.
Evet.
Yani üç saatte yol gelmiş. Şimdi tekrar bir üç saat daha gideceksiniz. Ertesi gün bir daha geleceksiniz. Şimdi ya buradaki sıkıntıyı düşünsenize.
Evet.
Yani İstanbul gibi trafiğin yoğun olduğu şehirlerde düşünün. Yani bu e, müşteri memnuniyeti tamam önemli ama çalışan insanlar açısından da çok ciddi bir memnuniyet kaynağı bu. Bu bir teknoloji, yeni, yeni bir teknoloji bu.
Kesinlikle.
Ve bu teknoloji gerçekten çok çok kullanışlı bir teknoloji.
Şöyle Cüneyt Bey, bakın bir katkı sağlamak amacıyla özellikle belirtmek istiyorum. Bu her açıdan hem yenilikçi hem de faydalı. Bir de şöyle düşünmemiz lazım. Şimdi artık teknolojinin değişme hızı inanılmaz süratli. Çok. Şimdi eski araçlarla geleceği inşa etmemiz mümkün değil. Tecrübeli insan sıkıntısı var diyoruz. Eskiden çok fazla üretici yoktu, bu kadar hızlı bir distribüsyon yoktu. Her açıdan ve bir iki tecrübeli kişiyle bir sürü konuları çözebilirdiniz. Tamam mı? Yani hadi bilemediniz üçe dörde çıkart. Şimdi artık üç dört değil. Aynı anda belki de sizin e, o kadar teknoloji geliştiği için o makinelerdeki sistemler o kadar gelişkin ki ufak bir e, sorunda belki de onun çözülmesi için bir müdahil olmanız gerekiyor. O zaman sizin belki de günde üç tane dört tane şehir dolaşıyor olmanız lazım sanal ortamda. Oturacak üç dört tane farklı ilde veya ülkedeki makineye hizmet veriyor olmanız lazım. Bugün bizim makinecilerimizin bütün dünyaya ihracatı söz konusu. Şimdi buraların e, zaten pandemide gidemiyoruz, apayrı bir konu da zaten. Hani ben pandemi dışında bunu hareket ediyorum. Yani pandemi dışında konuşuyorum gelecek dünyası ile ilgili. Siz seyahat edebilme noktanızda bile zaten tercih etmeyeceksiniz. Çünkü ya belki Allah korusun gidecek personeliniz başına bir şey gelecek, masrafları daha fazla olacak. Yani insan sağlığı. Ben ilk önce ondan dolayı düşünüyorum. Eğer bir iş uzaktan çözülebiliyorsa niye insan yollayalım? Yani niye riske atalım ki personelimizi vesaire. Dolayısıyla hani ilk önce sağlık açısından bile yani tercih edileceğini iddia ediyorum ben. Çünkü bu yeni dünya sisteminin bir bakışı. Yani her açıdan buna geçeceğiz. Şimdi bu noktada ben tabii şunu Özellikle belirtmek istiyorum. Sizce, ya daha doğrusu merak ediyorum. Sizce bizim ülkemizdeki, yani yüzde doksan sekizi KOBİ olan bir ülkedeyiz. Alışıklar mı? Bunları yani mesela zorluk çekiyor musunuz bir yenilikçi ve teknoloji firması olarak? Ve dünya çapında da bu ürün dünya çapında da yenilikçi olduğu ben düşünüyorum zaten. Hani dünyada da bu tarz cihazlar yeni gelişiyor.
Şimdi aslında biraz evvelki, şimdi bu sorunuzu cevaplayacağım ama biraz evvelki sorunuzu ben bir şey atladım, onu söyleyeyim. Özellikle bu, bu Covid döneminde, Covid döneminde şimdi e, seyahat kısıtlamaları var.
Estağfurullah. O zaman önemli onu.
Bu da büyük bir problem.
Evet.
Yani şimdi düşünün ki siz Avrupa'da bir ülkeye bir makine sattınız veyahut da tam tersi oradan bir makine aldınız. Şimdi e, kısıtlama olsun olmasın zaten insanlar gidip gelmek istemiyorlar. O ayrı bir konu ama şu an siz zaten e, yani vizeniz olsa bile Avrupa Birliği'ne gidemiyorsunuz. Almıyor adamlar. Yani sonuçta Covid, Covid yüzünden almıyorlar.
Evet.
Şimdi dolayısıyla yani uzaktan destek aslında artık bir lüks değil. Artık bu bir ihtiyaç. Yani siz bu ihtiyaç, yani bunu bir şekilde yapmak zorundasınız. Bizim birkaç tane müşterimiz, tabii tabii zorunluluk artık bu.
Hatta zorunluluk diyelim değil mi Cüneyt Bey? Zorunluluk diyelim.
Tabii zorunluluk artık bu. Yani çünkü sonuç itibariyle yani siz mesela Japonya'dan bir makine aldınız veya siz Japonya'ya bir şey sattınız. Yani siz zaten oradan bir adamı buraya getiremezsiniz ki bu Covid döneminde. Veya tam tersi siz oraya gitmek ister misiniz ki? Ya belki de gitmek istemeyeceksiniz. Şimdi bu, bu konu önemli. Onu bir hatırlatmak istedim. Yani bu uzaktan çalışmak artık bir lüks değil, aslında bir zorunluluk haline gelmeye başladı.
Evet.
Sorunun soru...
Şöyle diyorum ki KOBİ'lerimiz bizim çok çoğunlukla var.
Ha, evet, evet anladım.
Türk insanı, Türk KOBİ'si alışık mı bu yeni teknoloji ve özellikle yerli olması?
Evet. Ya şöyle, şöyle e, yani şöyle evet yani gerçekten ben geçen sene e, itibariyle bir e, çok kısa dönemde aslında iki üç ayda bir seksen tane civarında cihaz sattık biz. Şimdi bu bence bir başarıydı ama çok çok daha fazla satma potansiyeli vardı aslında. Yani biz iki yüz tane, üç yüz tane falan satabilirdik cihaz. Bunu satamamamızın sebeplerinden bir tanesi dediğiniz doğru. Yani insanlar bu teknoloji birazcık şu an bilinen bir teknoloji değil. Bizim öyle ya da böyle gidip zaten P O C bir çalışma yapmamız gerekiyor. Yani Proof of Concept dediğimiz, yani gidip bu sistem nasıl çalıştığını fiziksel olarak göstermemiz gerekiyor. Hatta sadece göstermemiz yetmiyor. Cihazı onlara verip kafasına takıp onların da kullanmasını sağlamamız gerekiyor. Şu an bu ürün hala daha standart böyle işte biliyorsunuz commodity diye bir kavram vardır. Yani bu bakkaldan veya marketten satın alınan her türlü ürün yani artık ürün haline gelmiş. Bizim ürünümüz ne yazık ki şu anda hala bu noktada değil. Yani telefon açıp da bize ya bize on tane gönderin diyen kimse yok. Ama zaman içinde, zaman içinde ki ben bu sene içinde artık bunun yavaş yavaş yaygınlaşacağını düşünüyorum iki bin yirmi birde. Zaman içinde e, şu an el terminalleri ne ise bu bizim cihazımız da, bizim cihazlarımızın da bu şekilde piyasa malı, yani telefonla bile sipariş verilebilecek bir noktaya geleceğine inanıyorum. Ama şu an öyle değil. Şu an bizim her seferinde gidip ispat etmemiz gerekiyor. Bak bu çalışıyor, Bak böyle çalışıyor, bak sen bunu kullanabilirsin diye anlatmamız gerekiyor.
Hemen burada araya girmek istiyorum. Cüneyt Bey, gerçekten size katılıyorum. Çünkü bu soruyu sormamdaki sebep de buydu zaten. Bizim insanımız birazcık daha bir dünya gözüyle görelim, bir ben bakmadan olmaz diyen bir yapısı var. Onun için hani bir her şeyi önce bir görmesi, teyit etmesi ve inandıktan sonra, zaten bu inanma herkese özgü bir olgudur. İnanmadığı bir şeyi yapmaz insan. O yüzden ona inanacak ki sonrasında alsın. E, bu bir süreç tabii. Onun için bu süreci atlatacağımıza ben de inanıyorum ama e, çünkü flexible bir yapımız, esnek bir yapımız da var. Tam bu noktada biz bir ara daha verelim. Reklama gideceğiz. Reklamdan sonra tekrar devam edeceğiz Cüneyt Bey. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.